Arkadaşlar, BankoLig kanalıma hoş geldiniz. Bugün N B A bülteniyle karşınızdayım. N B A bülteninde bugün on üç tane maç var arkadaşlar. Ee, birbirinden riskli maçlar. Bugün e, biraz geç yayına girmemin sebebi maçları analiz edip e, sizlere çok sağlam iki tane maç verip ona göre gönül rahatlığıyla bu geceyi kapatmanız olacak. Arkadaşlar bugün e, en sağlam e, garanti oynayacağımız iki tane maç var. E, hemen onları size söyleyeyim arkadaşlar hızlıca. Daha sonra diğer maçlarla alakalı yorum yaparım. Onlara göre kendinize göre, kafanıza göre bir kupon yaparsınız arkadaşlar. İlk maçım e, arkadaşlar ilk maçım Denver Los Angeles Clippers maçı olacak. İki tane e, son zamanların böyle dengesiz iki takımından bahsedeceğiz. Los Angeles Clippers'ın ne yaptığı pek belli olmuyor. E, o yüzden e, bu maçlarla alakalı e, baremler üzerinden gitmeyi planlıyorum arkadaşlar. E, çok eksik e, kadrolarında çok eksik oyuncular da yok. E, son maçında Denver e, Denver e, Utah Jazz'a yenildi. <clears throat> Yenilmeleri normal. Lakers'ı yenip Portland'ı yenip yüz kırk sayı attılar arkadaşlar. Haricinde e, Los Angeles Clippers'ı kendi evinde işte deplasmanda yenildiler. Oklahoma'yı yendiler. Sacramento'yu yendiler. E, bu yüzden iki tane çok yüksek sayı atan takımdan bahsediyoruz. Bu yüzden arkadaşlar bu maçta e, oran hani taraf vereceğimize sayı vermemiz daha mantıklı geliyor bana. Ve açıldığında baremde çok yüksek bir şey değil. E, ben ilk yarıdan iki takımın da yüz bir buçuk sayı barajını rahat geçeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Oran da çok çok iyi. bir kırk sekiz. E, bu yüzden ilk yarı yüz bir buçuk verdim arkadaşlar. İkinci maçımız Sacramento Detroit. Dün arkadaşlar e, Detroit tabiri caizse Golden State ilk yarı tecavüz etti. Daha sonra ikinci yarıda bıraktı. Zaten dün tahminim Detroit'in on yedi buçuk handikapın içinde kalacağıydı ki oldu, kuponumuz geldi. E, bugün de Sacramento Kings'e karşı e, Detroit'in pek bir e, kuvvet göstereceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Hemen bir kadrolarına bakalım. Sacramento Kings'te eksik takım eksik var mı? Ondan sonra hemen hızlıca yorumlarımızı yapalım arkadaşlar. Sacramento neredesin? Buradaymış. E, kadrolarına bakalım. E, Sacramento'da bir tek Tyrese Haliburton gözükmüyor. Detroit Pistons zaten e, <laughs> yok yok maşallah. E, Rudy McGrandr, Killian Hayes e, eksik görülüyor. Zaten Hayes'in oynamaması da ciddi sıkıntı arkadaşlar. Jerami Grant, Bol Bol, Frank Jackson bunlar yok. E, bu yüzden arkadaşlar ben bugün Sacramento'nun Detroit'i çok rahat geçeceğini düşünüyorum arkadaşlar. E, oran olarak da e, bir yirmi üç iyi bir oran. Eğer ki handikaplı girmek istiyoruz derseniz Sacramento'nun dört buçuk sayı rahat ya da atıyorum beş buçuk sayı da rahat fark atabilir. Bu kararı siz verin arkadaşlar. E, bugün ben N B A'de e, yani Bütün maçların geleceğini düşünüp ona göre sağlam oynayacağım arkadaşlar. E, bunu maç sonu bir de çok rahat verebilirsiniz. Haricinde bugün e, Utah Houston maçının da Utah e, yani şaka gibi Lakers'a yüz sayı atamadı yani. Dün Lakers'ta ne olduysa arkadaşlar e, bundan önceki maçı Lakers'ın bayağı bir sıkıntılı geçti ve dün e, Westbrook gerçekten çok hırslıydı. E, Kral'la beraber çok hırslıydı. Dün Gobert'in üzerinden yaptığı smacı görmüşsünüzdür arkadaşlar. Yani Utah dün nasıl yenildi ben gerçekten anlamadım. Yani bir de şöyle bir şey var. N B A'de e, basketbol takımlarında enteresan bir şey var. iki üç maç yenildikten sonra toparlıyorlar. Kıçı başı dağıtıyorlar arkadaşlar. Ama ben bugün Utah'ın Houston'a karşı ciddi böyle bir tacizvari bir oyun oynayacağını düşünüyorum. Yani Utah sağlam e, fark atacağını düşünüyorum arkadaşlar. E, bu yüzden ben Utah'ın e, Houston'a karşı e, çok rahat ilk yarıdan handikaplarını geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden e, benim ilk yarı e, bir oynayacağım. Handikaplı ilk yarı bir oynayacağım arkadaşlar. E, güvendiğim iki maç size söyledim. Sacramento ile Denver Los Angeles Clippers maçı. Bu iki maça çok güveniyorum arkadaşlar. Haricinde de e, San Antonio Oklahoma'ya baktığımız zaman San Antonio Spurs bugün e, Oklahoma'ya karşı e, her nedense böyle çok rahat bir oyun geçireceğini düşünüyorum arkadaşlar. Çok böyle yüksek sayı baremi olacağını düşünmüyorum. Kaç açmışlar bakalım. Yani bugün Oklahoma'nın Oklahoma ile beraber San Antonio'nun iki yüz yirmi üç buçuk sayı barajını geçeceğini düşünmüyorum. Bir kadrolarına bakalım. Ondan sonra hızlıca bunu da yorumlarını yapalım arkadaşlar. Ee, San Antonio Spurs'ta Jack Collins, Tre Jones, Brian Herbst yok. Oklahoma'da da Ken, Kenrich Williams ve Vit Krejci yok. Yani bugün e, bu iki takımın arkadaşlar çok böyle aman aman oyun sergileyeceğini düşünmüyorum. Ben bugün San Antonio'nun çok rahat Oklahoma'yı yeneceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bunu da size söyleyeyim. E, bunların haricinde arkadaşlar birden çok maç var. Hızlıca onları da sizler için yorumlayayım. Ona göre e, eğer ki güvenirseniz e, ona göre kendiniz yorumlayın. Çok da fazla maça da girmeyin tavsiyemdir arkadaşlar. Philadelphia Orlando, Philadelphia Orlando'yu çok rahat geçeceğini düşünüyorum arkadaşlar. E, bu yüzden Philadelphia'nın e, yani bir oynamanın çok anlamı yok. Çok düşük bir oran vermişler. İlk yarı bir on dokuzdan girebilirsiniz. Washington Brooklyn, Washington Brooklyn maçında da ya Brooklyn dediğim gibi arkadaşlar artık konuşmayacağım. Allah kahretsin bunları yani o yüzden Washington'a karşı da e, handikap bakalım nasıl vermişler. Yani bence Washington bugün maçı yenecektir ama garanti almak isteyenler handikap iki buçuktan girer arkadaşlar. Miami Portland.
E, Portland'a yüksek barem açılmış. Portland'da yani kadrosundaki eksiklere rağmen arkadaşlar güzel sonuçlar aldı. Hani o yüzden e, yani tebrik ediyorum gerçekten. Miami'de de Kyle Lowry yok, e, Morris yok, Oladipo, Oladipo yok, Herro yok, Okpala yok. Portland'da da bakıldığı zaman Dennis Smith Junior, Damian Lillard zaten uzun zamandır eksik. E, elli bir Norman Powell da eksik gözüküyor. Yani bu yüzden arkadaşlar Kyle Lowry'nin olmaması e, bir sıkıntı yaratabilir. Ama kadrosu güçlü arkadaşlar. Yani Oklahoma'nın şey Miami Heat'in kadrosunun güçlü olduğunu biliyoruz. En iyi oyuncuları da zaten görüldüğü zaman görüldüğü Jimmy Butler, Ömer Yurtseven Ömer çok iyi mesela bir e, şey yapıyor, performans sergiliyor. Yani ben bugün Miami Heat'in e, Oklahoma'yı rahat yeneceğini düşünüyorum arkadaşlar. Şey, Portland, özür dilerim tekrardan. E, rahat yeneceğini düşünüyorum. O yüzden ilk yarıda da bir yirmi yedi verip rahat rahat e, sonuca gidebilirsiniz. Atlanta Minnesota maçı, ben Minnesota'nın bugün Atlanta'nın handikapında çok rahat kalacağını düşünüyorum arkadaşlar. Yani yenebileceğini de düşünüyorum Atlanta'yı. Çünkü Atlanta çok dengesiz bir takım. Bu yüzden Atlanta Minnesota'nın defansına karşı çok büyük yani bir tepki vereceğini düşünmüyorum. Boston Charlotte, Boston bu aralar çok kötü oynuyor arkadaşlar. Yani son iki maçını yenmesi bilmiyorum yani benim çok hoşuma giden bir basketbol sergilemiyor. Yani Charlotte Hornets bugün bir sürpriz yapabilir arkadaşlar. Eğer sürpriz kupon oynayacaksanız bir doksan bir oranı iyi. Charlotte'a verebilirsiniz. Haricinde de arkadaşlar yedi buçuk handikapta kalacağını düşünüyorum Charlotte Hornets'ın. Chicago Cleveland, yani Chicago e, baktığınız zaman iyi iyi oynuyor ama yani son üç maç dört maçında üst üste yenildi. Yani Cleveland'dan da Allah nazardan saklasın arkadaşlar. Önüne geleni geçeni dağıtıyor yani. Utah'ıydı, Brooklyn'iydi, San Antonio'suydu. Yani bunları çok rahat geçti. Bugün de arkadaşlar benim Cleveland, Utah yani Chicago'nun Cleveland'ı yeneceğini ben düşünmüyorum arkadaşlar. E, bu yüzden e, bakıldığında arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. Baremlere bakalım. Yani bence arkadaşlar bugün yani deplasman yüz altı buçuk sayı atabilir diye düşünüyorum arkadaşlar Chicago'ya. Böyle bir yorumum oldu. Milwaukee Memphis e, Memphis Milwaukee maçında da arkadaşlar çok şaşırtıcı bir oran var. Bakın söyleyeyim yani. Yani dokuz buçuk Memphis'e dokuz buçuk oran Milwaukee bilmiyorum yani atabileceğini. Bu yüzden dokuz buçuk oranla da bu şekilde oynayalım arkadaşlar. Dallas Toronto. Dallas'ın bugün Toronto'yu rahat geçeceğini düşünüyorum. Son maçında da üçte üç yaptılar zaten. Bu yüzden arkadaşlar Porzingis'in gelmesiyle beraber bir ivme geldi. Eğer ki sürpriz isteyen arkadaşlar maç sonu iki handikapta oynayabilir. Ama ilk yarı direkt maç sonu birde oynayabilir. Bunu sizlere bırakıyorum. Los Angeles Lakers Indiana. E, Yani dediğim gibi Los Angeles Lakers hani bu son zamanlarda aldığı e, olumsuz yorumlardan ve aldığı sonuçlardan dolayı çok bir titreme geldi. Bir titrettiler yani herkesi. E, eksiklere bakıldığı zaman LeBron James, Dwight Howard, Carmelo Anthony şüpheli gözüküyor ama oynayacaklarını düşünüyorum arkadaşlar. Bir tek Anthony Davis eksik. Indiana Pacers'ta ise McConnell, Warren Turner eksik. Jeremy Lamb ve Brogdon şüpheli gözüküyor. Ama bence arkadaşlar bugün Kralın eşliğinde e, Lakers'ın Indiana'yı rahat geçeceğini düşünüyorum arkadaşlar. E, buna yorumum da maç sonu bir olarak sizlere ileteyim. Yani baktığımız zaman arkadaşlar yorumlarım bunlar. Bunların içinde e, banko seçtiğim maçları da sizlere söyledim. Sacramento, Detroit, Denver, Los Angeles Clippers yüz bir sayı barajı ve haricinde de San Antonio Oklahoma'yı rahat geçer. Yani yorumlarım bunlar arkadaşlar. Bunların içinde seçip oynayın. Banko e, olarak bakarsınız. E, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bugün geç olduğundan dolayı kusura bakmayın. Çok e, biraz araştırmaları sağlam yaptım ki sizlere karşı güzel veriler verelim. Bundan sonra arkadaşlar e, maçı yetiştiremezsem size yayın vermeyeceğim. Onu da söyleyeyim. Bugün çok araştırmadan e, futbol maçlarını verdim. Çok ben de akşam moralim bozuldu. Bu yüzden arkadaşlar onun telafisini yapacağız. E şimdiden kendinize çok çok iyi bakın. E, yarın sabah güzel şekilde uyanmanız dileğiyle. İyi günler arkadaşlar. İyi geceler.